Herkese selamlar. Bugün ne yaptım? Bir CarPlay montajını yaptım. Ee, ama bu CarPlay bildiğinizden biraz farklı. Piyasadaki CarPlay'lerden biraz farklı. Ee, neyi farklı? Üçü bir arada diyebileceğimiz bir cihaz. Ee, hem CarPlay, e, hem lastik basınç sensörü var, hem de ön arka sabit D V R kamera var. Ee, Burada paneli görebiliyorsunuz, lastik basınç sensörlerini görebiliyorsunuz, işte yüksekliği görebiliyorsunuz, sürati görebiliyorsunuz. Öyle bir ayarı var. Ee, yine CarPlay'e kendi bağlanıyor otomatik olarak. Videoyu kesiyor. Bağlantı esnasında videoyu kesiyor. Kayıttaydı. Bunun için sabahtan beri uğraşıyorum. Ön arka kamera var sabit. Bir tanesi burada benim. Şöyle göstereyim şurada. Ön tarafta. Yine arka tarafta bir tane sabit kamera var. Bu kameralar devamlı çekim yapıyor. Telefondan görebilirsiniz. Ya da burada ekrandan yine hem ikisi bir arada, ön arka ya da sadece arka kamera, sadece ön kamera. Bunları görebiliyorsunuz. Kayıt yapıyor. Sürekli kayıt yapıyor. Bunun ayarları falan filan var. Velhasıl kelam, e, güzel bir alet. Taktık. Bakalım kullanacağız. Bilgi vereyim dedim.